Geçtiğimiz günlerde ofisinde intihar ederek vefat ettiği söylenen Aydın Taş aslında Rusya tarafından gerçekleştirilen bir suikaste mi kurban gitti? Kırım Haber Ajansı'nın Türkiye Ofisi Müdürü olan Taş'a benzer şekilde Kırım'daki Türk aktivistler de hayatını kaybetmişti. 2 Temmuz günü kaybolan Osman Acı Osmanov adlı Kırım Türk'ü gencin cesedi de kaybolduktan 6 gün sonra bir ağaca asılı halde bulunmuştu. Yine benzer bir hikaye Ayder Cumaladdinov için gerçekleşmiş, onun da benzer bir şekilde intihar ettiği söylenmişti. Aydın Taş yaptığı gazetecilikle Rus işgali altındaki Kırım'da yaşayan Tatar Türklerinin sesini dünyaya duyuruyordu. Rusya'nın Kırım'ı hukuksuz bir şekilde işgal ettikten sonra Kırım Türklerini asimile etmeye yönelik tutumunun bir parçasının da siyasi cinayetler olduğu düşünülüyor. Rus devletinin ülke içi muhalifleri de zehirle öldürerek ortadan kaldırmaya çalışması da yaygın bir yöntem. En son ülke içi muhalefetin güçlü ismi Navalny bu şekilde zehirlenmiş, komada kaldıktan sonra mucizevi bir şekilde hayata tutunmuştu. 90'lı yıllarda Çeçenistan'ı işgal eden Ruslar daha sonra Türkiye'ye yerleşen birçok Çeçen komutana silahlı suikastler gerçekleştirmişti. Ruslar, Kırım'ın milli şairi Numan Çelebi Cihan'ı da Türk milliyetçisi olduğu gerekçesiyle kurşuna dizmiş, naaşını da anılamasın diye denize atmıştı. Aydın Taş'ı tanıyanlar kişiliğine atıfta bulunarak intihar etmesinin mümkün olmadığını, yakınlarda babasını kaybeden gazetecinin iki çocuğuna böyle bir acıyı yaşatmayacağını söylüyor. Birleşmiş Milletler Ukrayna İnsan Hakları Gözlem Misyonu Basın Servisi tarafından 31 Mart 2021 tarihinde yayımlanan açıklamada işgalin başından bu yana Kırım'da toplam 43 kişinin kaçırıldığı bildirildi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği tarafından zorla kaybetme vakası olarak kayda geçirilen söz konusu kişilerin işgalci yönetimin kontrolü altında bulunan silahlı grup veya sözde kolluk kuvvetleri görevlileri tarafından kaçırıldığı ifade edildi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Gözlem Misyonu'nun açıklamasında zorla kaybetme vakaları genel olarak kaçırma şeklinde gerçekleştirildi. 43 zorla kaybettirilen kişiden 11'inin bulunduğu yer hala belli değil. Bir erkekse hala hapiste alıkonuluyor ifadeleri kullanıldı. Rusya için Kırım stratejik açıdan oldukça önemli. Ülkenin Karadeniz üzerinden açık denizlerle bağlantısını kuran bu bölgeyi oldu bittiye getirip işgal eden Rusya'nın işgalden sonra ilk olarak Kırım Tatar Türklerine Ukrayna yönetimindeyken verilen kültürel hakları gasp etmek oldu. Yüzyılda Kırım'daki Türk nüfus sindirme ve zorunlu göç politikalarıyla erirken 1948'de yaşanan Tatar göçü birçok ülke tarafından soykırım olarak kabul ediliyor. Rusya, Kırım'ı işgal ettikten bir yıl sonra Suriye'ye askeri müdahale yaparken de facto olarak da Libya'ya girdi. Akdeniz'de hakimiyet alanını genişleten ülke için Kırım tüm bu yayılmacılığın kilit noktası. Bu işgale karşı direnen herkes de potansiyel olarak yok edilmesi gereken düşmanlar olarak görülüyor.